Afyonkarahisar'a götürülecek. Tabi burada da hareketlilik sürüyor. Hem çevik kuvvet ekipleri hem de trafik ekipleri burada güvenliği sağlıyorlar. Cenaze nakil araçları da içeride, biraz sonra dışarı çıkacak. Tabii ne kadar sonra çıkacağı henüz belli değil. Dediğimiz gibi biraz sonra Adli Tıp Kurumu'na götürülecek cenazeler oradaki ikinci otopsinin ardından memleketlerine götürülecekler. Sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkürler. Sayın seyirciler, İmralı tutanaklarını kimin sızdırdığına ilişkin tartışmalara BDP son noktayı koydu. BDP yazılı açıklamayla iki parti meclis üyesi ve basın bölümünde çalışan bir kişinin tutanakları sızdırdığını açıkladı. İki parti meclis üyesi istifa etti, basın bölümünde çalışan görevlinin de işine son verildi.
İmralı'da BDP'li 3 milletvekili Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan ve Ahmet Tan ile Abdullah Öcalan'ın görüşmelerinin yazılı tutanaklarının basına sızması iktidarı öfkelendirdi. BDP kendi içinde bir araştırma yaptı. O araştırmanın sonuçlarına ilişkin bugün partiden yazılı bir açıklama yapıldı. BDP açıklamasına göre BDP Merkez Yürütme Kurulu, Meclis Grubu ve Parti Meclisi okunan tutanakların metninin çoğaltılmaması yönünde karar aldı. Bu karara rağmen iki parti meclis üyesi Rauf Kocaman ve Resul Baykara toplantıya ara verildiğinde kimsenin bilgisi ve onayı olmadan tutanakları çoğalttı. Bu sırada parti personeli de tek bir nüshayı kendilerine çoğalttı. Fotokopiler çekildikten sonra basın bürosunda çalışan Ali Özgüç, gazeteci Alper Atalay'ın metin üzerinde fotoğraf çekmesine izin verdi. BDP'ye göre Milliyet gazetesine tutanaklar işte böyle sızdı. Ancak haberde imzası bulunan Namık Durukan'a yayınlanan tutanak fotoğrafının kim tarafından ulaştırıldığı bilgisine yer verilmiyor. Durukan'ın belgeyi meslektaşı Alper Atalay'dan almış olabileceği tahmin ediliyor. Açıklamaya göre BDP'deki tutanak soruşturmasının ardından iki parti meclis üyesi partiden istifa etti. Basın biriminde çalışan Ali Özgüç'ün işine son verildi. BDP, Abdullah Öcalan ve tutanaklarda adı geçen isimlerden de özür diledi.
Sayın seyirciler, az önce de aktarmıştık. Almanya yangında ölen 7'si çocuk 8 Türk'ün cenazesi Türkiye'ye gönderildi. Cenazeleri taşıyan uçak Atatürk Havalimanı'na indi ve şu anda ekrana yansıdığı gibi araçlara naklediliyor. Almanya'dan gelen uçaktan indirilen naaşlar. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Eyüp Sultan Camii'nde toplanan yüzlerce kişi yangında ölen 7 çocuk ve anneleri için ağladı. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu ve Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Hüseyin Avni Karslıoğlu da cenaze namazı